Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz bu hafta Öğretmenler Günü haftası. Biz bütün bu haftayı programlarımızda gündeme getirerek değişik etkinliklerle Öğretmenler Günü'nü haftaya yayma çabasındayız. Bugün de bu kapsamda zaten Erzurum'da bir etkinliğimiz var. Bu vesileyle ben tekrar hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk ve başarı içerisinde nice Öğretmenler Günü'nü hep birlikte yaşarız inşallah. Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın kabulüyle başladı süreç. Pazar günü Anıtkabir, ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın kabulü ve devamında rutin programlarımız yürüdü. Bayağı da geniş katılımlı güzel bir program oldu. Emeği geçen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet.
A G S ile ilgili bir şey sormak istiyorum. Bu A G S açıklanmadı. K P S S'yi kaldırdık öğretmen adayları için ve yeni bir sınav olan A G S'yi getiriyoruz. Ama bu A G S'nin içerikleri ve ne olduğu e, henüz ortaya çıkmadı.
İçeri Ö A B T testi zaten aynı branşlardan olacak. Genel kültür, genel yetenek, soru sayılarını biraz azaltmış olacağız. Bir miktar programlarla ilgili de soru olacak. İlave olarak sadece bu olacak. Onun dışındakiler K P S S formatıyla üç aşağı beş yukarı aynı. Ben iki bin on üç yılında Mayıs ayında müsteşar oldum. iki bin on üç Haziran'ında bir açıklama yaptık. S B S sınavını kaldırdık dedik. Niye kaldırdık S B S sınavını? Meramımız neydi? Hatırlayan var mı? S B S'nin yerine başka bir şey getirdik. TEOG. Yani S B S'nin nesinden memnun değildik de TEOG'u getirdik. S B S dediğiniz yapı, sınavlar, siz sekiz yıl boyunca bir öğretinciyi okutuyorsunuz. sekizinci sınıfta çocuk kalkıyor, dershaneye gidiyor. Dershane çocuğu liseye yerleştirmiş oluyor. Sizin, bakın, öğretmenlerimiz itibarsız. Niye itibarsız? Anlattığı şeyden S B S'de soru çıkmıyor. S B S ile onun alakası yok. Okulumuz itibarsız. Kitaplarımızın kapağı açılmıyor. Peki niye yapıyoruz bu işi o zaman? Şimdi biz ne yaptık? Biz dedik ki bir kere hayatım odağına ben kendi öğretmenimi koyacağım dedim. Öğretmenimin yaptığı sınavdan başka bir sınav yapmayacağım dedim. Okulun dışında başka bir ortamda çocuk herhangi bir şeye ihtiyaç duymayacak dedik. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında bu yıl dokuzuncu sınıfa başlayan çocuklarımız sınav, müfredat farklılaştığı için sınavlar da farklılaşacaktır doğal olarak.
Ama şu an onda olan çocuklarımız hiçbir şey değişmeden mevcut sınavla sınava girecekler.
Dokuzuncu sınıflarda özellikle e, eski eğitim modeliyle gelen, yeni eski modelle gelen öğrencilere yeni modeli uygulama noktasında belli bir süre önceden başlatıp da bir oryantasyon süreciyle ön öğrenmelerini sağlama noktasında bir şey yapabilir miydi?
İki tane boyutu var mevzunun. Birincisi, zaten önceki kazanımlar noktasında eksik gelen öğrencilerimiz vardı. Yani o her şimdi de var. Yani Türkiye Yüzyıl Maarif modeli uygulanmaya başlandıktan sonra da olacak. Yani niteliği artırdıkça oradan gelen öğrencinin niteliği de artacaktır kuşkusuz. O olayın farklı boyutu. Diğer kısmı ile ilgili de onu zaten müfredat çalışmalarını yapan arkadaşlar gündemlerine almışlardı. Metodolojik olarak, yani öğrenme yöntemi olarak farklılıklar var. O da sisteme alışmakla alakalı. Yani kazanımlarla alakalı değil de. Onunla ilgili de zaten e, telafi mekanizmaları oluşturmuştu arkadaşlar. O da zaten sizlere paylaşılmış olur.
Atanamayan öğretmenlerle ilgili olacak. Sorum oradan gelecek Sayın Bakanım. Buna ilişkin olarak e, nasıl bir tedbir geliştireceksiniz? E, hangi çalışmalar yapacaksınız? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi Kenan Hocam, Türkiye'de yedi buçuk milyon, sekiz milyona yakın üniversite öğrencisi var. Bunlar dört yıl sonra mezun olacaklar. Atama bekleyen öğretmen adayı arkadaşlarımızdan istirhamım şu: biz zaten ihtiyaç duyduğumuz öğretmen sayısını maksimum düzeyde giderecek şekilde Hazine Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanı Strateji Başkanlığı ile iletişim halindeyiz. Alabileceğimiz maksimum kadroyu alacağız. Aldığımızda da çok adil ve objektif davranıyoruz branşlar itibariyle. Endişe etmesinler, elimizden geldiğince bu konuyu destekleyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar biz öbür taraftaki sempozyuma da geçeceğiz. Şu davet ettiğimiz arkadaşlar geldi mi? İsimlerini okuduklarım.
Buradayız hocam.
Buse Saraçoğlu. Öğretmenlik bilgiyi aktarmak değildir sadece. Bir duruş, bir direniştir. Öğrencilerimizi yetiştirmek, kadim Türk tarihinin inşasında üstlendiğimiz rol memleketimiz için kutsaldır. Siz her gün bu duruş ve mesuliyetle yaş alıyorsunuz. Her yaşınız, her gününüz bizim için, ülkemiz için çok değerli. Doğum gününüz kutlu olsun. Ömrünüz bereketli. Bir ömürlük öğretmen olun. Sağlık, huzur ve neşe dolusu mutlu yıllar diliyorum.